Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite yok, Discord var. Evet arkadaşlar, bugün e, Discord'dan Nitro aldım arkadaşlar. Bunu da haberini sizlere de vermek istedim. Şu anda bedavaya aldım. E, aslında bedavaya aldım sayılmaz arkadaşlar. Bir, bir ay bedava verdi. Diğer aylarınkini ödeyeceğim eğer alırsam tabii ki. Şimdi ayarlara girmek istemiyorum. Zaten yayıncı mod etkinleştirilmiş. Kredi kartım falan gözükmemesi için. Şu ben bu bedavada kredi kart isteme olayını hiç sevmedim. Niye istediğini de bilmiyorum. Biraz uğraştım üzerinde ama sonunda çözdüm ve aldım arkadaşlar. Hatta şu anda Discord sunucumuzda iki tane takviye var. Ben bastım. Birazdan Kerem Yiğit de alacak. Ona da bedava geldi arkadaşlar. Ee, o da kar-, kredi kartıyla uğraşıyor şu anda. Birazdan o da alacak ve basacak. Şu anda hareketli sunucu simgemiz falan var. Buradaki özellikler var. Ee, Discord Nitro alınır mı konusuna gelirsek, hatta şu an aktif oldu. Nitro'nun ayrıcalıklarına bir bakalım. Ee, tabi görünmüyor, bekle. Ben onu bir, bir halletmem lazım ya. Bekleyin arkadaşlar. Nasıl halledeceğim ben onu ya? Ha, şuradan devre dışı bırak. Kart gözükmezse sevinirim. Tamam, gözükmedi. Ayrıcalıklara gelirsek daha fazla sunucuya katılabiliyorsunuz arkadaşlar. İki katına çıkıyor. Normalde yüz sunucuya katılabiliyorken iki yüz sunucuya katılabiliyorsunuz. Uzun mesajlar biliyorsunuz bir karakter sınırı var yazmada. Onun daha da uzun halini atabiliyorsunuz. H D video olarak, e, şey paylaşabiliyorsunuz. Ekran paylaşabiliyorsunuz H D ayarlarla. Mesela daha büyük yüklemeler yapabiliyorsunuz. Normalde, e, sekiz megabayt yükleyebiliyorsunuz. E, Discord'da bir dosyayı. Artık yüz megabayta yükleyebiliyoruz. Durumun hava at. Bu işte, e, Nitro şeyi var. E, şu şekilde göstereyim. Şurada Nitro simgesi var. Eğer boost basarsanız da yanında bu simgesi, boost simgesi de var. Onun dışında hemen açılırsa sunucu destekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi az önce iki tane takviye alabiliyorsunuz. Eğer, e, şey ve onun yanında ilave yüzde otuz indirim de kazanabiliyorsunuz. E, boost almak isterseniz bir daha. Daha fazla emoji ekleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ve her yerde kullanabiliyorsunuz. Mesela başka bir sunucunun emojisini başka bir sunucuda kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir olay. Özel çıkartma erişimde al-, alabiliyorsunuz. Nitro özel üç ta-, üç yüz tane çıkartma alıyorsunuz. Birden fazla profil var. Bunu anlamadım. Bu, bu tam anladığım bir şey değil. Bunu ben de çözemedim. Bunu bakacağım. Daha fazla arka plan dediğinde, e, bakayım kendi video arka planlarını görüntülü aramalarla özelleştir diyor. Galiba bilmiyorum, karakter falan mı ekleyebiliyoruz böyle. Onu da tam anlamadım. Profiline ters kat, gördüğünüz gibi, e, arkada afiş var. Avatarınızı hareketli ve afişinizi de hareketli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve no-, normalde, e, afiş ekleyemiyorsunuz böyle, yani şöyle siyah, böyle siyah falan böyle oluyor. Ama Nitro'da böyle ekleyebiliyorsunuz. Böyle da, gördüğünüz gibi daha büyük hem afiş hem de hareketli ekleyebiliyorsunuz ve profil fotoğrafınız da hareketli olabiliyor. Nitro'nun ayrıcalıklardan biri de bu arkadaşlar. Ee, size kısaca bugün Nitro'yu anlattım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.